Yılmaz Vural'la Gezsen Anadolu adlı kariyer serimizin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yılmaz Hoca ligin dibine Göztepe ile <laughs> demir atmış durumda. İşler pek iyi gitmiyor. Başkan mutsuz, taraftarlar tamam diyorlar, severiz Yılmaz Hoca'yı ama acaba mı diyorlar. Soru işaretleri var kafalarda. Sileceğiz kardeşim o soru işaretlerini. Kaldığımız yerden seriye devam edelim. Çok sinirliyim. Bakalım neler olacak bu bölümde. Bu bölümde yine iki maç yapacağız. Altay'la oynayacağız. Bir İzmir derbisi. Kendi stadımızda Altay'ı konuk edeceğiz ve daha sonra Kayserispor'a konuk olacağız. Sevgili Kayserispor Hikmet Hoca'nın takımı. Tam bir Anadolu derbisi olacak aslında bu iki maç. Hemen şuradan zamanı ileri al diyorum ve maça mı gidiyoruz ya da maçtan önce bir takım gelişmeler mi var? Evet, maç günü Altay karşısındayız. Ve sonraki maça git diyorum. Gitmeden önce şöyle bir takımı elden geçirelim. Oyun planı diyelim. Tijanic bitmiş, batmış. Tijanic'in morali bozuk. Kimi alacağız orada? Bir rotasyon yapmamız gerekecek. Şöyle yapalım. Halil'le Tijanic'i yer değiştirelim. Tijanic'in yerine de Yusuf'u alalım. Ya da Lawrence'yi alalım ya. Halil'i de şöyle sağa çekeceğim arkadaşlar. Değişik bir taktik. Orta sahaya böyle ortaya yığmayacağım oyunu. Soner orada birazcık fazla koşacak ama yapacak bir şey yok. Şerif Ndiaye mi? Adisevic mi? Ideye mi? Şerif Ndiaye ile başlayalım ya. Yok, almayacağım risk. Tijanic bitmiş durumda. İrfan Can'ın morali çok bozuk. Tamam, Megyeri'yi oynatalım. İrfan Can'ı da dinlendirelim bu maçta. Yüzler asık, suratlar düşük. Sağ bekte, sol bekte her şey yolunda mı? Yolunda. Tamam. Dokunuş yaptım. Bu şekilde ayarladım kadroyu. Şimdi buradan başlama vuruşu diyorum ve müthiş mücadele, müthiş İzmir derbisi az sonra ekranlarda olacak. Bu arada beni ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Oyunu eFootball iki bin yirmi bir yani PES iki bin yirmi birde oynuyorum. Sevgili PES FIFA Global ekibinin hazırladığı müthiş bir yama eşliğinde oynuyorum. P C'de oynuyorum. Eğer siz de bu yamaya, P C için olan bu yamaya sahip olmak istiyorsanız aşağıda arkadaşların Discord linki var.
PES FIFA Global stüdyolarından hepinize merhabalar, mutlu günler değerli izleyiciler.
Oradan ulaşabilirsiniz.
Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız.
Tam bir İzmir derbisi. Öğlen maçı saat ikide kendi evimizde iki ile çarpıp ikiye böleceğiz Altay'ı.
Çağatay Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Marş eşliğinde takımlar sahaya geliyor.
Dileriz hocam.
Hakem triosunun ardında her iki takımın futbolcuları da.
Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler.
Bak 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 kaleciye bak nasıl yürüyor.
Mükemmel görüntüler var.
Bayram yeri stat. Bayram yeri, düğün yeri. Bu güzel havanın, bu güzel atmosferin tadını çıkarmak isteyen bütün İzmirliler koltuk bırakmamışlar. Boş koltuk yok şu an stat ağzına kadar tıklım tıklım dolu. Tabii ki maske var ağızlarında. Mesafe bu maçta yok. Çünkü H E S kodlarına bakılarak alındı herkes içeri. Hijyen tabii her zaman var. Söylemeye gerek yok. İşte tribünlerin coşkulu tezahüratları önünde galibiyet yemini ediyor takım. Haydi çocuklar. Megere ilk defa forma şansı bulacak.
Aldığımız bilgilere göre dört üç üç dizilişiyle mücadele edecekler.
Bakalım dört üç üç oynayacağız. Değişiklik yaptım bu maçta. Halil Akbunar'la Lorenzo Rodriguez'i Kerim Alıcı ile beraber sağ çizgide oynatıyorum. Sağ tarafı çok kullanacağız bu maçta. Kimyamız altmış bir şu anda. Rakipte Bamba var. Saatli Bamba. Ciano, Pinares, Rodriguez. Sucuk var sucuk.
Sucuk Kayseri'de değil miydi? Bir sonraki maçtaydı. Amanın. İşte Halil Akbunar. Haydi çocuklar. Yılmaz Hoca sizden çok şey bekliyor bu maçta. Şerif Ndiaye'nin vuruşuyla maça başlıyoruz.
Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
Gölgeli lanet pis bir öğlen maçı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ya uzun oynama. Kerim güzel.
Kerim Alıcı. Şimdi N D I.
Evet gördüm, Halil Akbunar'la geliyor.
Halil.
Halil. Halil at onu.
Şimdi Halil. Bir şut.
Attım be. İşte bu. Tam da bundan bahsediyordum işte size. Sağ kanadı orada makine gibi kullanacağız.
Tribünler coşkunda. Başlıyoruz değerli futbol severler. Top filelerde.
Sonuç veriyor taktiğimiz. Golle başladık maça. doksan bölü beş, on dört sıfır biter bu maç. Bakın pasın güzelliğine, vuruşun güzelliğine. Her şey tiki taka tiki taka. Vuruşun güzelliğine bakın. Sırtı dönük kaleye top tutacak bugün
Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Şerif. Evet, Soner Aydoğdu.
yüzde yüz katılıyorum hocam.
Soner Aydoğdu. Soner uzaktan deniyor şansını.
Şut.
Soner! Soner ne yaptın?
Dışarıda.
Gaza geldim bir anda ya. <laughs> Çok vurmak istedim. Altay'ı bir analiz edelim.
Yoko Poco.
Altay çizgiye yakın oynuyor.
Rodriguez.
Her iki yan çizgiye de yakın. Yani bu da demek ki geniş alanda oynuyorlar.
Tasiano. İyi bir pas. Bir vuruş.
Çok koşacağız demek bu. Aman.
Ece kurtardı.
Aferin Megri. Aferin Megri yeri. Lan ne oldu? Atınç ne oldu? Lan hayır ya.
Şut şansı. Ve gol!
Atınç'ın boşluğuna geldi top ya.
Gol, gol, gol!
Arda hocam sen de biz atınca bağırmıyorsun.
Top ağlara gitti. Gol oldu.
Rakip atınca çıldırıyorsun ya.
Değerli futbol severler, tribünler coşkulu.
Bakın şimdi bak. Pozisyona bakın bak.
Çok yüklendiler ve sonunda savunma açık verince fırsatı değerlendiriyorlar.
Savunma açık vermedi hocam.
Maçın başından beri zaten savunma ciddi açıklar veriyordu.
Savunmanın boşluğuna geldi top.
Ama bu hata pahalıya patladı.
Bak şimdi.
Evet hocam, kesinlikle katılıyorum.
Bak şimdi. Hı, Atınç bitti orada.
Bu noktalarda pozisyonları genelde gol yapan bir oyuncu doğrudan kaleye gönderdi yine.
Ayıp ya. Abi ya beşte at on ikide ye ya. Saatli bamba.
Her an her şey mümkün oldu. Muhteşem bir mücadele izliyoruz değerli futbol severler.
Aslan sendeyiz.
Topu sürüyor, çerçeveyi gördü. Kaleye doğru.
Arkadaşlar.
Şut güzeldi ama olmadı.
Dondum kaldım.
Daha kontrollü olursa
Kullan bu tarafı. Gel bu tarafa. Golü buradan bulduk. Taktiğimizi unutmayalım.
Kerim Alıcı.
Aferin Kerim. At şimdi. Lawrence Rodriguez. Kes ortaya oğlum, gol olsun. Kesti.
Lorenzo Rodriguez ve bir şut.
Gol olsun bu. Gol olsun. Gol. üç tane adamımızı sağ çizgiye yapıştırdık. Kerim, Halil ve Lawrence Rodriguez. E böyle olunca orta sahada bir kişi eksik oynuyoruz. Yani orta sahada Soner Aydoğdu ve Nwodobo ikilisi çok koşacak. Hadi Kerim. Halil. Yapma. Niye kimse yok orada?
İstediğini yap.
Lawrence Rodriguez.
İbrahim Öztürk.
Sen abi çizgiye yapışık oyna.
Özgür Özkaya.
Allah aşkına. Dediklerimi dinlemiyorsun bak.
İbrahim Öztürk.
Lawrence. Aman hayır. Bırak şimdi golü, yeme. Göztepe yeme Göztepe. <gasps> Megri, Megri yeri.
Kaleye doğru.
Aferin Megri. Daha fazla atak kombinasyonu geliştirmemiz lazım. Asist zoneden gol zoneye doğru topları akıtmamız lazım.
Yoko Poco. Rodriguez.
Asist zonaya oyna. Size gösterdim asist zone ve gol zone.
Topu daha fazla ayağımızda tutmamız lazım.
Yoko Poco. Bir uzun top şimdi.
Daha kontra...
Kaleyi yokladı.
Ne? Yapma Megri. Ne oluyor lan? Sağ kanatta şimdi gördüm orayı.
As görev başında.
Gol gelir. At onu. At, vursana Lorenzi, vur.
Lorenzo Rodriguez. Şut çıkar mı oradan? Şimdi tehlike.
İçeri güzel.
Ndiaye.
Şerif Ndiaye.
Gidiyor gol.
Meyvesini verdi taktiğimiz ikinci kez. Aferin be.
Gol geliyor.
Helal sana Yılmaz Hoca.
Değerli izleyiciler.
Tam atacaktım dışarıya Lorenzi Rodriguez'i.
İzmir ekibi golü buldu. Göztepe golü buldu.
Yaptı asistini.
İzmir Göztepe.
Yıkılıyor tribünler.
Göz göz. Sarı kırmızılar golü buluyorlar.
Aferin be.
Göztepe'li taraftarlarda büyük sevinç var. Ve tekrar üstünlüğü ele aldılar.
Tam Lorenzi Rodriguez'i yani böyle topa tutacaktım. Şurada şu müdahaleyi, hamleyi yaptı. Şu pasla gönlümü kazandı. Gönlümün çiçeği Lorenzi Rodriguez. <laughs> Şerif Ndiaye.
Erhan Çelenk.
Erhan Çelenk. Çelenk bırakıyor orta sahaya.
İlk yarının son düdüğü. Evet değerli izleyiciler, ikinci yarıda tekrardan görüşmek üzere.
İşte böyle sinirli gidiyor Altay futbolcular soyunma odasına.
Evet, ilk yarı oldukça heyecanlı bir maç izledik. Bize gelen bilgilere göre her iki takımda da değişiklikler var.
Var mı? Biz yapmadık ki bir şey.
İleri oynadı.
Hocam yanlış bilgi. Haber kaynaklarınızı bir gözden geçirin.
Öne izin vermiyor geçmesine.
Ceyhun Gül selam. Bir selam verdi oradan. Bir şey yok orada. Var da yok. Hadi yemeyin golü.
Ve Erhan.
Kapat.
İyi vurdu.
Yok bir şey. Aman.
Değerlendiremiyor fırsatı.
Çarpmasın bak.
Yazık oldu.
Saça başa çarpıp gol oluyor.
Yazık oldu hocam.
Verme sarıyı ne olur. Tehlikeli geldi Altay. El itirazları var orada ama böyle bak şöyle. Böyle, böyle çarpmış.
Sarı kart çıkıyor.
Ne? Hocam belki unutmuşsundur dedim ya. Unut bir şeydi hocam. Fil hafızası var sende. İşte Poco'ya bu müdahale. Atınç Nurkan içeride kesersin o topu. Arslan'a geç Atınç. Vurun artık şunu. Çıkartın lan, hataya bak.
Şimdi bir vuruş.
Hata üstüne hata ya.
Top ağlara gidiyor. Gol oluyor değerli izleyiciler.
Hata üstüne hata ya.
O noktada fırsatı iyi değerlendiriyor.
Ya olamaz ya. Böyle bir şey yok ya.
Düzgün bir vuruşla topu filelerle buluşturuyor.
Abi yani yapmayın Allah aşkına. İki tane stoperiniz de üst üste hata yapmasın ya.
Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz.
Kulaklığım falan düştü.
Beraberlik golü geldi. Heyecan dozu yüksek. Güzel bir maç izliyoruz.
Göklerden
Gerçekten de öyle.
Bakalım neler olacak.
gelen bir karar vardır der gibi gökleri gösteriyor o da. Kameraman nereye çekiyorsun? Bakın şuna bakın bak. Hataya bak. Hop. Burada Atınç bir hata. Arslan'a geç iki hata. Bamba da saatli bambalığını gösterdi. Vurdu, gol oldu. Olamaz arkadaş ya. İzmir'den gol haberi var. iki iki oldu. Vur burada uzaklaştır ya. Ya Arslan'a git. Çekil topun önünden. Göztepe'de son günlerimiz mi?
Oldukça heyecan verici, heyecan dozu yüksek bir mücadele oluyor.
Mutlak üç puan lazım.
Böyle.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam devam ya. Bu şekilde güzel. Çift santraforla ikinci, üçüncü golü mutlaka bulmamız lazım. Sağ kanat zaten görevini yaptı.
Pinares.
İki golü de oradan bulduk.
Artık o taktikten dönebiliriz.
Bamba.
Bomboş.
Pas güzel. Erhan. Kaleciden izin yok.
Maşallah kaleci pür dikkat.
Megieri. Kendisine verilen şansı iyi kullandı. Aferin Megieri.
Topu tekrar kazandı.
Hadi.
Tehlikeli geliyorlar. Atı Soner.
Soner. Ah.
Olmuyor, kaçıyor.
Yılmaz hocam. Ne olacak böyle? Tamam.
Arslan'a geç.
Peki. Yormayalım takımı. Topu koşturalım. Biz koşmayalım.
Kerim Alıcı.
Hadi receiver.
Ve Halil.
Halil. Halil. Faul faul.
Halil bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul.
Haydi Atınç Nukan'la şöyle keselim. İndir onu Adis. Şey. Endi vur vur gol gol.
Bir şut.
Gol. Adis Jahovic.
Gol geliyor.
Yaptığımız teknik değişiklik yine meyvesini verdi.
İzmir ekibi golü buldu. Göztepe golü buldu.
Yılmaz hocam senin kaliten tartışılmaz.
İzmir'in Gözbebeği.
Yaptığın her müdahale sonuç veriyor.
Göz göz. Sarı kırmızılar golü buluyorlar.
Hata çok yapıyoruz.
Göztepe'li taraftarlarda büyük sevinç var. Çok klas ve teknik bir vuruşla kaleciyi avlamayı başarıyor.
Tam da hesapladığımız gibi bakın.
Müthiş bir gol.
Kesinlikle hocam.
Tak. Atınç Nukan kaldırdı. Şerif Ndiaye'yi indirdi. Adis Jahovic bitirdi. Hani nerede? Markajınız nerede Berkan'a?
Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar.
İçeri doğru sokuldu Berkan. Berkan'la geliyoruz. Berkan şimdi attım orayı.
Şimdi Ndiaye.
Şerif Ndiaye'ye girsin bu ya.
Bir vuruş. Çok kritik bir gol kaçtı.
Yemeyeceğim o golü. Bekleyin. Ben de bir şeyler yapacağım. Orta sahayı güçlendirmemiz lazım. Halil Akbunar ölmüş bitmiş. Yusuf gel Yusuf. Şöyle yapalım. Danıl'ı biraz daha gömelim ikili stoperlerin arasına. Haydi. Biz de güçlendirdik orta sahayı.
Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Adeta satranç mücadelesi gibi.
Taze kan lazımdı oyuna.
Yüzler gülüyor. Halil Akbunar çıkıyor.
Güzel hamle.
Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Yeni bir isim oyuna girecek.
Mustafa Hoca'nın orta sahayı güçlendirme hamlesine karşılık Yılmaz Hoca da bir karşılık veriyor. Orta sahayı o da güçlendiriyor.
Yusuf Talun.
<gasps> Yapma Yusuf.
Bamba.
Yusuf.
Hakem tereddütsüz çalıyor düdüğü ve faul.
Bu <laughs>
Bence de faul.
Yok ya. Yedirecek bir tane bak. Söylüyorum bak. Yedirecek, uğraşıyor yani. Yani bırak Donnelly. Oğlum hayır lütfen ya. Dakika seksen iki. Bu dakikadan sonra yenecek bir golün telafisi yok.
Direğe takıldı. Direk izin vermiyor gole.
Megeri. Lan ya Atınç.
Şut şansı.
Atınç.
Sonuç çıkmadı.
Kelimeler boğazıma dizildi. Atınç Nukan'ın yaptığı hataya bakın. Ulan konuşamadım arkadaşlar. Böyle hata olur mu bu dakikada ya? Yok. Yok. Gol yok. Allah. Hayır.
Şut şansı.
Hayır lan. Kapat.
Kaleye doğru.
Kapat. Aferin Megeri. Lan.
Şut şansı tekrar.
Ah. Ah. Ah.
Sonuç çıkmıyor vuruşunda.
Oh.
Olmadı.
Olsun.
Oy.
Denemeye devam etmeliler. Bunlar hep gol sinyalleri Arda.
Oy.
Belki de hocam. Belki de.
Oy.
Lan Megiri, aferin Megiri be. Alalım bu üç puana, çok ihtiyacımız var. Hayat öpücüğü olacak bizim için bu üç puan. Hocam faul yapıyorlar.
Bamba. Son haftalar Arslanagic ikili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş.
Yapmadım bir şey ya. Bak abi yapma, gözünü seveyim hakem. Dakika doksan artı üç. Şu pozisyona orada faul çalıyorsun ya. Bir şey yok. Çek takımı geri hocam. Full gerideyiz. Çakılıyız. <gasps> Lan. İlginç bir kullanma şekli.
Ve Erhan.
Süpür orayı. Gitsin, vur gitsin.
Özgür Özkaya.
Vur gitsin, vur. Vur gitsin, bitti.
Ndiaye.
Bitsin artık. Bitirsene hocam.
Baku.
Lan oğlum.
Doney.
Tamam bitirme. doksan beş oldu.
Kerim Alıcı.
Hala oynuyoruz. Gel Altay gel. Bitti.
Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi, maç sona erdi.
beş kırk beş altmış dokuz. Halil Akpınar, Ndiaye, Jahovic.
Göztepe bu zorlu mücadeleden galip ayrılıyor.
İzmir derbisinde yüzler güldü be.
Tabii taraftarların bu maçtan beklentileri daha ofansif bir futbol, daha gollü, daha rahat bir galibiyetti. Yine de takılmadan kazanmayı başardılar.
Yapma hocam. Yani az daha gidiyordu üç puan ha son dakikalarda.
Evet değerli izleyiciler, bugünlük bizlerden bu kadar. Sevgili hocamla birlikte sizlere veda ediyoruz.
Taktik savaşları.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Herkese mutlu günler diliyoruz.
Siz de hoşça kalın sevgili hocalarım.
Hoşça kalın, P F G'de kalın.
Herkes P F G'de kalsın. Bu üç puanla şimdi artık ligde bir tık nefes almışızdır diye düşünüyorum. Evet. Düşme potasından bir nebze olsun uzaklaşmışız. Kayserispor iki sarı kırmızılı takımın mücadelesi. Cumhuriyet Meydanı'nda yer gök sarı kırmızı bugün Kayseri'de. Menajer ofisinde bir şeyler varmış. Mesaj varmış. Ne diyor? Balotelli teklifimizi reddetti. Evet yani maaşı falan aşamadık. Ne diyor? Umarım mesaj hoşunuza gider. Hmm, Adana Demirspor takımın kontrolünü ele alacak yetenekli bir lider arıyor. Bir dakika. Bir dakika şimdi. Üzerimdeki renklerin de bir anlamı olabilir bu videoda. Kulübümüzde menajerlik görevinize teklif etmekten büyük bir onur duyarım diyor. Sevgili başkan, bize bir teklif var şu anda arkadaşlar. Yani Balotelli'yi biz Göztepe'ye alacaktık ama <laughs> Balotelli bizi <laughs> Adana Demirspor'a istemiş. Ah, kararsız kaldım. Düşünelim. Biraz zaman istiyoruz. otuz bir on iki iki bin yirmi bire kadar bildirin diyor. Ya bir dakika ya. Çok arada kaldım ya. Beklemiyordum bu teklifi. Daha var ya. Daha bir dakika. Şu, bir dakika arkadaşlar, bir dakika şimdi. Her şey karıştı, ortalık karıştı. Bir dakika. Görüşme, transfer başarısız. Tamam, Bayala'yı istiyorlarmış. Bayala'yı oynatmıyoruz ama yeniden görüşme yap diyelim. Ya kafam şeyde kaldı. Adana Demirspor teklifinde kaldı ya. Ben Bayala'yı istemedim ki abi. Ne Bayala'sı? Kafam karıştı. Bakın burada işte menajerlik teklifleri. Sevgili Adana Demirspor bize bir teklifte bulundu. Ne diyorsunuz? Gidelim mi? Erken ama yani yazın yorumlara. Çünkü Yılmaz Hoca biliyorsunuz gezmeyi seviyor. Gezsen Anadolu'yu dedik. on altıncı Adana Demirspor'da aslında bizden pek bir farkı yok. Lan kafam karıştı, bir dakika. Bir sonraki maça gidelim arkadaşlar. Zamanı ileri al diyelim.
Sonraki maça git diyorum ben. Kayseri maçını bir oynayalım. Bir dakika, şimdi teklif meklif yok. Şu an Göztepe'deyiz hala biz. Kafalar karışmasın. Evet, Neşter'i asıl stopere vuracağım arkadaşlar. Burada Anhel'i alacağım ve Atınç Nukan. Anhel değişikliği yapacağım. Düşerse düşsün kim ya? Çünkü Atınç Nukan bir önceki maç gerçekten yani bizi mahvetti ya. Yaktı bizi. Tamam, şöyle iyi gibiyiz sanki. Tamam, böyle kalsın. Takımın dizilişi böyle olsun. Başlama vuruşu diyorum ve Kayserispor'a konuk oluyoruz. Cumhuriyet Meydanı'nda yer gök sarı kırmızı bugün. Her iki takımın taraftarları sarı kırmızılı formalarını üzerlerine geçirerek Cumhuriyet Meydanı'nda sucuk yediler, pastırma yediler bugün. Çok iyi şeyler oldu. Çok dostça görüntüler vardı futbol adına. O dostluk sahada da devam etsin ama biz üç puanı cebimize koyalım. Ondan sonra düşünürüz. Adana Demirspor'a mı gideceğiz? Ne yapacağız? Üzerinde de lacivert siyah şey var.
PES FIFA Global stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler.
Lan ne oluyor? Aklım Demirspor'da kaldı.
Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi koltuktaki yerlerimizi aldık.
Balotelli ile oynamak beni heyecanlandırdı.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Çağatay Kuş ve Arda Emin Zevkliler mikrofonların başında heyecana heyecan katıyorlar.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, stadyumda maça ilgi büyük değerli izleyiciler.
Bu arada tekrar hatırlatayım. Beni ilk defa izliyorsanız bu oyunu ve bu seriyi PES iki bin yirmi bir yani eFootball iki bin yirmi birde oynuyorum.
Mükemmel görüntüler var.
Sevgili PES FIFA Global ekibinin Türkçe patch ile beraber bütün detaylar, bütün her şey var. Marşlar, tribünler, tribün detayları, spiker, yorumcu. İşte görüyorsunuz yani her şey birebir gerçekçi aslında. Siz de bu yamaya, P C için yapılan bu yamaya sahip olmak istiyorsanız ben P F G ekibinin Discord kanalını aşağıya bırakıyorum. Oradan kendileriyle irtibata geçebilirsiniz diyorum. Biz de artık maça geçelim. Kayserispor. Pastırma koktu, çemen koktu her yer.
Maç başladı.
Kimdi ya? Bir kadın başkanı var Kayserispor'un.
Ve Tian şut şansı.
Lan dakika birde yedik golü. Bırak şunu başkanı başkanı ya.
Kaleye gidiyor. Gol! Gol oluyor! Gol oluyor! Gol geliyor, top filelerle buluşuyor.
Ya hocam bu gidişle biz zaten karar bize kalmayacak.
Büyük coşku var tribünlerde.
Kovacak bizi Göztepe.
Büyük bir sevinç var.
Otomatikman karar vermiş olacağız.
Eskablo Kayserispor golü buldu değerli izleyiciler. Sarı kırmızılı ekip golü buldu. Kayserili taraftarlar coşkulu.
Çok iyi dönmüş. Arslana de problemli ya.
Gol anını yaşıyoruz. Tabiri caizse maç golle başladı. Tempolu başladı mücadele.
Yılmaz hocam.
Pozisyonunu çok iyi aldı ve net bir vuruşla topu ağlarla buluşturmayı başardı.
Dakika ikide golü bulduk. Buldular. Ne bulduk? Ne bulduk?
Evet, güzel özetledin Arda.
Biz Kayserispor'un kadın başkanından bahsederken
Çok güzel bir gol attı.
Kesinlikle hocam.
geldi attı golü adam ya.
Orada bir omuz müdahalesi ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi.
Hikmet Hoca da eleştiri almış. Gördüm. Geçtim. Geçtim oradan. Geç be Hadis. Aldım Hadis'le.
Şimdi tehlikeli olabilir. Jahovic
Hadis. Vur şuna girsin Hadis. Niye şov peşindesin Hadis ya?
İstediği vuruşu yapamadı.
Hiç.
İşte.
Evet. Doğru. Şimdi aldık onu.
Ve Soner.
Soner gol olsun.
Alvestad offside'a yakalanıyor o noktada.
Yapma. Oldu ama offside.
Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Yusuf ilk defa bir işe yarayacaktın ama gol tekrarlarını tribünlerin altından görüyoruz. Kayseri stadında bir sıkıntı var gibi. Sevgili P F G Global, selam olsun size.
Ve Ramazan Civelek.
Kaçırmayın Thiam'ı.
Miguel Cardoso. Bir kafa.
Gol mü?
Aman aman değil değil değil. Gol mol yok. Gol yok. Manuel Fernandez'den çal o topu. Donnelly.
Harika bir fut.
<laughs>
Metiyan.
Çaldığın topu çaldırıyorsun Donnelly Reis ya.
Top oyun alanı dışına çıkıyor.
Geçmedi mi? Ne oluyor ya?
Manuel Fernandes.
Hadi. Hadi. Hadi Halil. Kim o Soner?
Şimdi Soner Aydoğdu.
Hadi gördüm oraya, hadi Siyovic.
Şimdi girdi pozisyona.
Hadi çak, hadi hadi Siyovic çak onu, Soner gol attı, gol.
Ve bir şut. Şimdi
Gülen adam.
gol değerli izleyiciler.
Takımın da yüzünü güldürüyor.
Tribünlerde büyük coşku var. Tribünler ayakta, gol geldi.
Oh be.
Top filelerle buluştu. Büyük coşku var.
Oh be.
Pes etmediler, bırakmadılar ve bu golle birlikte maça tekrardan ortak olmayı başarıyorlar.
Oh be.
Heyecan dozu yüksek bir maç izliyoruz. Atılan bu gol maça yeni bir boyut kazandıracak kuşkusuz.
Şimdi maç yeniden başladı.
Şimdi Soner Aydoğdu pas alışverişinde oldukça etkili.
Harika. Soner. Kim o? Tijanic, asarsın onu.
Şut şansı.
Tijanic. Ah. Niye boş o kanat?
Top kayıpları bu dakikalarda.
Berkan neredesin?
Evet, top kayıpları oldukça çoğaldı.
Çoğaldı hocam.
Ay. Lan.
Mersa.
Vurdurma. Vurdurma. Attı Mensah, attı ya.
Gidiyor. Gol! Gol oluyor! Gol oluyor! Gol geliyor, top filelerle buluşuyor. Büyük coşku var tribünlerde.
Hikmet Hoca'nın talebeleri gol zonede.
Büyük bir sevinç var.
Buluşunca topla atıyorlar.
Eskablo Kayserispor golü buldu değerli izleyiciler. Sarı kırmızılı ekip golü buldu. Kayserili taraftarlar coşkulu. Gol anını yaşıyoruz.
Bakın. Kanatta neler olmuş orada?
Golü buluyorlar.
Bomboş İrfan Can'ın hatası.
İrfan Can Eğribayat. Topu o noktada tehlikeli bölgeden çıkaramayınca gol kaçınılmaz oldu.
Olsun bakalım. Üzgünüz ya. Yine yedik golü. Dakika kırk iki ya.
Maç tempo kazandı. Tempo kazanıyor mücadele.
Yemin ediyorum oturduğum yerde gerildim ya.
Bir rahat nefes alamayacak mıyız?
Sahaya girip oynayasım var.
Ben de gerildim. Bakın gün yüzü yok bize. Rahat nefes yok. Galibiyetimiz bile koparma şekli.
Doney ileri uzattı pasını.
Haydi hadi Siyavuç, bir şey demedim. Hadi Siyavuç vurdu.
Jahovic. Olmuyor.
altmış beş oldu, ne zaman atacaksınız?
Ramazan Civelek.
Eve gidince mi gol atacaksınız? Yılmaz Hoca'nın aklı Adana Demirspor'da mı? Neler oluyor böyle?
Geçen seferki maçta da ilk on birde başlamıştı.
Hadi Rodriguez.
Lorenzo Rodriguez süratle ilerliyor.
Hadi Lorenzi. Lorenzi. Lorenzi.
Kaleye doğru.
Gol! Yok Adana Demirspor falan. Önce burada işimizi bitireceğiz.
Top ağlara gitti.
Önce burada işimizi bitireceğiz.
Gol oldu.
Önce o Kayseri'nin fişini çekeceğiz.
Severler, tribünler coşkulu.
Erciyes'ten aşağı atacağız onları.
Pes etmiyorlar.
Çemene bulayacağız.
Vazgeçmiyorlar. Son zamanların en iyi geri dönüş hikayelerinden birisi bu kuşkusuz.
Kokutacağız onları. Haydi. Daha dönmedik.
Sevgili Arda, tam beklediğimiz olay tamamen bu.
Daha dönmedik hocalarım.
Helal olsun adamlara.
Değil mi hocam?
Helal olsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Helal olsun da. Daha olmasın daha.
Gerçekten muazzam iş çıkardı orada.
Üçü, üçü bulalım öyle olsun.
Bu anlamda çok önemli.
Oy bomboş Halil. Haydi.
Maçı okumak, maçı görmek apayrı şeyler.
Pas tamam. Tamam sıkıntı yok. Evet.
Oldukça heyecan verici, heyecan dozu yüksek bir mücadele.
Evet.
Kaleye doğru.
Gol.
Kim attı o füzeyi? Kim attı? Lorenzo Rodriguez mi yine o?
Mükemmel bir gol.
Gol! Yılmaz Hoca böyle seviniyor.
Harika bir gol geliyor.
Tijanic.
Öyle güzel vurdu ki kalecinin yapabileceği fazla bir şey yoktu bu vuruşta.
Müzik yok ama dans var. Tijanic.
Tribünler coşkulu. Müthiş bir gol. Gördü kaleyi.
Tijanic'in gol sevinci bayağı iyiymiş ya.
Estetik bir vuruş çıkardı.
Çıldırtır vallahi adamları ha. Dans ediyor.
Sonucunda müthiş bir gole imza attı.
Müzik yok, dans var.
Bu gole şapka değil sadece.
Duyamıyorum diyor. Müzik yok diyor ama dans var diyor.
Maske çıkarılır, maske.
Harika gol.
Hikayesi bu.
Şimdi işte helal olsun diyebiliriz.
Kesinlikle öyle abi.
What a comeback geldi.
İsteyince oluyor.
Kesinlikle hocam. Hocam.
Aman ne oluyor lan birebir. Hayır.
Angel. Ters müdahale, karar faul.
Yok bir şey ya. Bırak ya.
Karar doğru.
Ya Allah aşkına. Yapmayın hocalarım ya. Ya dijital hocalar, sıfırlar birler, gözünüzü seveyim, bu neydi ya? Koruyacağız bu skoru.
Top kaybı.
Tamam. Ne? <laughs>
Evet, hakem faulü tespit etti orada.
Ya Allah karıştı orası. Bir şey yok ki. Ne yap?
Hakem sarı kartı çıkardı, gösterdi.
Ben ne yaptım? <laughs> Bakıyoruz.
Mücadeledeki gelebiliyor. Umarım iki tarafta sakin kalır.
Ne yapmışız burada? Allah aşkına biri bana anlatsın.
Her an ortalık kızışabilir.
Ya bak şöyle yapalım arkadaşlar. Ben golü yiyeyim. Tamam mı? Ben golü yiyeyim. Rahat rahat. Ondan sonra öyle oynayalım. Ya herkes bir rahatlasın. Tamam mı? Ondan sonra öyle oynarız. Şimdi Rodriguez. Lorenzi.
Şut çıkardı.
Lorenzi Rodriguez yine yaptı sihirini. Lorenzi Rodriguez kendisinden beklenen sihiri ikinci kez işte böyle yapıyor.
Filelerde buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var.
Yeah!
Gol anını yaşıyoruz.
Coştu Yılmaz Hoca yönetimindeki Göztepe.
Maçın son anları ve fark iki oldu.
İkinci golü bularak büyük bir avantaj sağladılar.
İşte tam da bu. Tam da bunun için almıştık kendisini oyuna.
Yüzde yüz, yüzde yüz hocam. Yüzde yüz katılıyorum. Çok büyük bir avantaj sağlıyorlar şimdi. İyi bir teknik, doğru zamanlama ve sonuç ortada.
Bakın. İşte orta sahadaki bu boşlukları değerlendirip içeri kat etsin diye oyuna atmıştı Rodriguez'i Yılmaz Hoca. Lorenzi Rodriguez de bunu tam iki kez yaptı. Hikmet Hoca çıldırıyor. O adamı diyor nasıl orada gol zonaya sokuyorsunuz diyor. Bu kadar rahat gol zonaya girememeli diyor.
Futbolda altın zone neresi burası? Gol vuruşunun olduğu bölge.
Karambol.
Onur Bulut uzaklaştırdı.
Soner.
Soner.
Ay doğdu vurdu ama. Ah.
Onur Bulut, Manuel Fernandes.
Bizde kalmadı. Otomatik Fernandez.
Kanatları kullanmak etkili olabilir.
Yemeyin, yemeyin.
Vur oğlum.
Bir kafa.
Vurdu oğlum, gol oldu.
Top ağlara gidiyor. Gol!
Hocam. Böyle seviniyor Kayserispor.
Gol oluyor değerli izleyiciler.
Allah ümitleri son dakikaya taşıyor Kayseri.
Tribünlerde büyük coşku var. Bu golü alkışlıyorlar. Tribünler ayakta. Mücadelenin son anlarında golü yaşıyoruz değerli futbol severler.
İrfan Can Eğribayat.
Son anlarda geliyor gol.
Son dakikalarda takım arkadaşları adına, takımı adına çok kıymetli bir gol attı.
Bakın.
Hocam dediği gibi gerçekten de çok kıymetli bir gol bu.
Vur oğlum dedi. Şurada kafa vuruşuna bakın.
Doğru zamanda doğru yerde.
Böyle geliyor orta. Vur oğlumla vuruyor ve golü atıyor.
Gerçekten çok iyi bitirdi orada.
beş dakika mı uzattın?
Mücadelenin son anları.
beş dakikada uzatmazsın ya.
Kerim Alıcı atağın yönünü değiştiriyor şimdi.
Beraberlik golü değil ki hocam ama biz dört üç öndeyiz. Arda hocam da çıldırdı.
Taç atışı kullanacaklar.
Karıştı birler sıfırlar.
Son saniyeler artık, tüm gözler hakemde.
Kayserispor da bu skordan memnun gibi. Allah! Hayır lan! Lan hayır!
Boş alana doğru gönderdi. Mustafa Pektemek.
Mustafa Pektemek tehlikeli o.
Top yapıştı ayağına orada adeta.
Çıkartın topu ne olur. Süpürün orayı.
Son bir orta şansı. Ya şimdi ya hiç.
Süpür orayı. Süpür orayı.
Süper Allah geçti. Lan lan lan.
Bir kafa pozisyonu takip ediyor.
Neler oldu lan? Oh.
Dışarıda.
Oh. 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 Girse var ya. Buradan direkt Adana uçağına binerdim girseydi.
Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi. Maç sona eriyor.
Olsun, bitsin, sona ersin.
Hiçbir geri dönüşe imza attı.
Son pozisyondayım ben hala.
Galibiyeti sonuna kadar hak etti. Ne maçtı ama.
Yani Hikmet Karaman ve Yılmaz Vural'ın kalitelerine yakışır bir mücadeleydi.
Ve bugün bize ayrılan yayın süresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli izleyiciler.
Gerçekten Göztepe ve Kayserispor iki güzide
Sevgili hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Arda.
kulübümüz çok iyi bir mücadele verdiler sahada ama üç puanı biz aldık.
Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça
Evet, düşme potasından kurtulduk. Adana Spor ne alemde? Adana Spor'da onuncu sırada Adana Demirspor Yılmaz Vural'ı istiyor. Haydi bakalım buyur buradan yak. Bir sonraki mücadelemiz Gaziantep'le olacak. Kendi evimizde Gaziantep'i konuk edeceğiz. Takımımızdan oyuncu mu istiyorlarmış? Soner Aydo diyor bir teklif var. iki milyon iki yüz seksen sekiz bin euro. Ama pazar değeri iki altı yüz. Şunu bir açabilir miyiz kesenin ağzını? Meghieri'yi istiyorlar. Yok, bizde satılık Meghieri yok. Yedek kalecimiz o bizim. Geçen maçta harika işler yaptı. Yeniden görüşme yap diyelim. Soner'i veririz belki. Böyle bir sonuna kadar gitsin. Tamam. üç buçuk verirlerse veririz Soner'i. Atakan Çankaya dokuz yüz seksen bin euro. Kim istiyormuş? Atletico Tucuman. Boş ver ya. Şöyle bir arttıralım da. bir buçuk verirseniz veririm arkadaş. Oynatmıyoruz Atakan'ı zaten. Eren Bilinç'in gelen teklifi de şuradan reddedelim. Kabul etmiyoruz tekliflerini. Ah! Vallahi iki maçta bayağı yıprandım ya. Vallahi yoruldum <laughs> arkadaşlar. Son iki maçta böyle kıl payıyla altı puanı cebimize koyduk. Çok şükür ama gerçekten bittik yani. Böyle kıl payıyla birinde üç iki birinde dört üç ayrıldık sahadan. Neyse ki altı puanı koyduk cebimize. Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz. Derken kafalar bir transfer teklifiyle karışık şu anda. Yılmaz Hoca devre arası transfer döneminde Adana Demirspor'un başında görünmek isteniyor. Kulüp Yılmaz Hoca'yı çağırıyor. Ne diyorsunuz? Göztepe'ye veda edelim mi? Kariyerimize Adana'dan devam edelim mi? Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Yazın aşağıda yorumlar kısmına. Şimdi hem ben hem Yılmaz Hoca bir gidelim şöyle dinlenelim, kafayı bir toparlayalım. Kararları ondan sonra veririz. Ben gerçekten oynarken çok eğleniyorum. Eğer sizler de izlerken eğleniyorsanız like atın. Beni ilk defa izliyorsanız ve kanala hala abone değilseniz de bana tamamen ücretsiz bir şekilde destek olmak için abone olabilirsiniz diyorum. Ben şimdilik kaçıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
İşte burada. Düşünün şimdi İzmir'in halini. İzmir'in buna ihtiyacı var. Allah aşkına.